Motorlu hasta yatakları ve özellikleri. Motorlu hasta yatakları, hasta bakımını kolaylaştıran ve hastaların konforunu artıran modern medikal ürünlerdir. Elektrikli motor sistemleri sayesinde farklı pozisyonlara kolayca ayarlanabilirler ve hem hastaların hem de bakıcıların ihtiyaçlarını karşılar. Motorlu hasta yatakları genellikle iki motorlu, üç motorlu ve dört motorlu modellerden oluşur. İşte bu modellerin genel özellikleri ve kullanım alanları. İki motorlu hasta yatakları özellikler. Sırt ve ayak kısmı ayarlanabilir. İki motor sayesinde yatağın sırt ve ayak bölgesi hareket ettirilebilir. Bu özellik hastanın oturur pozisyona getirilmesini veya ayaklarının kaldırılmasını sağlar. Uzaktan kumandalı. Hasta ya da bakıcı yatağı bir kumanda yardımıyla kolayca kontrol edebilir. Ekonomik. İki motorlu modeller diğerlerine kıyasla daha uygun fiyatlıdır. Dayanıklı yapı, çelik konstrüksiyon ve dayanıklı malzemelerden üretilmiştir. Kullanım alanları, evde bakım, temel özelliklere sahip olduğu için evde bakım ihtiyacı olan hastalar için idealdir. Kısa süreli kullanım, geçici rahatsızlıklar ya da kısa süreli hasta bakımı için tercih edilebilir. üç motorlu hasta yatakları özellikler, sırt, ayak ve yükseklik ayarı. üç motor sayesinde yatağın sırt ve ayak kısmı ayarlanabilirken, yatak yüksekliği de hastanın ya da bakıcının ihtiyacına göre yükseltilip alçaltılabilir. Trendelenburg pozisyonu. Yatak, hastanın baş ve ayak seviyelerinin yukarı ya da aşağı eğimli olduğu pozisyonlara getirilebilir. Konfor artırıcı tasarım, daha fazla hareket özelliği sunarak hastaya ekstra rahatlık sağlar. Kullanım alanları, hastaneler, yoğun bakım ve uzun süreli yatış gerektiren durumlarda sıkça kullanılır. Evde bakım, daha fazla konfor ve esneklik gerektiren kronik rahatsızlıklarda tercih edilir. dört motorlu hasta yatakları özellikler. Gelişmiş hareket kabiliyeti, dört motor sayesinde sırt, ayak, yükseklik ve Trendelenburg pozisyonlarına ek olarak daha hassas ve çeşitli ayar imkanı sunar. Yanal eğim, lateral tilt. Hasta yatağı yana eğilerek hastanın pozisyon değiştirmesine yardımcı olabilir. Uzun ömürlü ve ergonomik, daha dayanıklı ve gelişmiş malzemelerden üretilir, yoğun kullanıma uygun tasarlanmıştır. Kullanım alanları, yoğun bakım üniteleri, yüksek seviyede bakım ve hareket kabiliyeti gerektiren durumlarda tercih edilir. Fizik tedavi merkezleri, hastanın hareket kısıtlılığına uygun terapötik pozisyonlara getirilebilmesi için kullanılır. Evde bakım, ağır hastalar ya da ileri seviye rahatsızlıkları olan kişiler için uygundur. Hangi hasta yatağı seçilmeli? Motorlu hasta yatağı seçimi, hastanın rahatsızlık derecesine ve ihtiyaçlarına bağlıdır. Temel ihtiyaçlar için iki motorlu modeller yeterli olurken, uzun süreli bakım ve özel pozisyon ayarları gerektiren durumlar için üç ya da dört motorlu modeller daha uygun bir seçenek sunar. Ayrıca hasta yatağı seçerken kalite, kullanım kolaylığı ve temizlik özellikleri de göz önünde bulundurulmalıdır.